Komisyonumuza yaptığı açıklamada annesi Şivekar hastalıklara itiraz ettiği için Tarsus hapishanesindeyken işkence gördü. Gözleri morardı ve süngerli odaya konuldu. Bunun sonucunda da vücudunda yaralar çıktı. Pandemi döneminde ise hiçbir tedavisi yapılmadı. Şivekar'ın kalp kapakçığında çürüme olmuş. yirmi günde bir kalp kapakçığındaki çürüme için iğne olması gerekiyor. Ama pandemi döneminde yapılmadı. Bel fıtığından da ameliyat olması gerekiyor. Son görüşmemizde kızımı tanımakta güçlük çektim. Kızımın aşırı zayıflığını gördüm. Kendisi bana rahminde iki kist çıktığını söyledi ve bunun için de acil ameliyat olması gerekiyor. Şivekar'ın rahimden ameliyatı için gün verildi fakat ameliyatı halen yapılmamıştır. Halen bekleme halindeyiz diyerek kızının tedavisinin bir an önce yapılmasını ve ameliyat sonrasında refakatçi olma isteğini belirterek yardım istemiştir. Hapiste tutulması sağlığına ve yaşamına ağır risk oluşturmaktadır. Bu nedenle tedaviye erişimi önündeki engellerin kaldırılması ve serbest bırakılarak tedavisine imkan sağlanması gerekmektedir. beş yüz doksan üçüncü F oturması kapsamında bu hafta hasta mahpus Şivekar Ateş, Ataş ve bütün ağır hasta mahpusların serbest bırakılarak sağlık ve yaşam haklarının korunması için yetkilileri göreve, kamuoyunu duyarlılığa çağırıyoruz. Hasta mahpuslar serbest bırakılsın. Şivekar Ataş serbest bırakılsın. Tedavi haktır, engellenemez. İnsan Hakları Derneği İstanbul Şubesi Hapishane Komisyonu. Hasta mahpuslar serbest bırakılsın.
Hasta mahpuslar serbest bırakılsın. Hasta mahpuslar serbest bırakılsın.
Şivekar Ataş serbest bırakılsın.
Şivekar Ataş serbest bırakılsın. Şivekar Ataş serbest bırakılsın.
Tedavi haktır, engellenemez.
Tedavi haktır, engellenemez. Tedavi haktır, engellenemez.
İnsan haklarıyla insandır.
İnsan haklarıyla.